Belediye olarak tabii ki vatandaşlarımızın şehir ortamı içerisinde konforlu bir yaşam sürmesi için her türlü çabayı, gayreti sarf etmeye devam ediyoruz. Yazın değişik mekanlarda değişik ihtiyaçlarını karşıladığımız gibi kış şartlarında da vatandaşlarımızın kar ortamında daha rahat hareket edebilmeleri için temizlik hizmetlerimiz parklarda, bahçelerde, yollarda, kamuya ait bütün Kocasinan Belediyesi sınırları içerisindeki alanlarda vatandaşlarımızın iyi bir ortamda yaşayabilmeleri için faaliyetlerimizi devam ediyoruz. Şu anda da gördüğünüz gibi temizlik hizmetlerini yürütmüş olduğumuz araçlarla karla mücadele ekip, ekipleri olarak çalışıyoruz. Parklarımız içerisindeki yaya yollarında, yürüyüş yollarında, kaldırımlardaki yürüyüş yollarında da aynı şekilde temizlik faaliyetlerini devam ettiriyoruz. Şu anda az bir seviyede kar olmasına rağmen vatandaşlarımızın rahat bir şekilde kaldırımlarda yürüyebilmeleri için her türlü tedbirimiz alınmış vaziyette. Bunu yaparken fiziki imkanlarımız yüksek bir belediye olduğumuz için şükür e, teknik manada da araç ekipman noktasında da modern imkanlar neler ise onları da sonuna kadar değerlendirerek bunların hepsini vatandaşlarımızın kullanımına sunuyoruz. E, hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hemşerilerimize hizmet için tabii ki belediye olarak bizler olarak buradayız ve bundan sonra da daha iyi koşullarda hizmet etmeye devam edeceğiz.